Evet abi. Nedir plan? Her yer böyle polis kaynarken nasıl yaklaşacağız çocukların yanına?
Bizim oraya gitmemiz imkansız şu anda.
Bence de. İntihar gibi bir şey olur bizim için.
O yüzden çocukları buraya çağıracağız.
Nasıl?
Gel. Gel gel yürü.
Ben hemen tüm ekiplere anons geçiyorum. Bu bölgeyi çember içine alıp aramaları arttırsınlar. Malum kişiler bir saat önce buradalarsa çok uzaklaşmış olamazlar.
Peki tamam.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Benim çok kafam karıştı. Yavuz Amir'in neden kaçtığını, kimden kaçtığını, neyin peşinde olduğunu hiç anlamış değilim.
Al benden de o kadar kardeşim.
Bu ne ya? Kim yapıyor bunu be?
Neyi kim yapıyor?
Ne? Gelin. Buraya gelin.
Ama bu...
Anonsu geçtim.
Çok iyi yapmışsın Esra'cığım.
Esra'cığım mı?
Evet ne var yani? Sana Esra'cığım diyemez miyim? Ben Engin'e de sürekli Engin'cim diyorum. Öyle değil mi Engin'cim?
Öyle Ertan'cığım. Aynen öyle. Başkomiserimciğim.
Bu ne ya?
Bilmem. Geçen bir arabanın aynasından güneş yansıdı herhalde. <laughs> Hadi Esra'cığım, sen şimdi Adanalı Yavuz Amir'le Maraz Ali'nin çatışmada kullandıkları silahlarla ilgili bilgi al. Merkeze döndüğümüzde Nevzat müdürümüze tam bilgi verelim.
Baş üstüne.
Çok teşekkür ederim.
Ulan niye gelmiyorsunuz? Gelsenize buraya. Beyninizi kıracağım salak herifler. Tamam tamam tamam. Sorun yok. İndirin silahları. Sorun yok. Ali benimle beraber. Telefonlarınızı kapatın çocuklar.
Az önce burada organize şubeden Ertan Başkomiserle yardımcısı vardı. Ne tarafa gittiklerini gördün mü?
Evet efendim. Yok, görmedim.
Bir de Ertan'ı arayayım. Allah kahretsin.
İyi misiniz amirim?
İyiyim iyiyim. Sağ ol. Kimse görmedi değil mi buraya geldiğinizi?
Sanırım görmediler amirim.
Esra neden gelmedi?
Çünkü biz Esra'ya pek güvenmiyoruz amirim.
Neden?
Son zamanlarda özellikle siz firar ettikten sonra tuhaf davranışlar sergilemeye başladı.
Tuhaf davranışlar mı?
Mesela sürekli Nevzat Müdür'ün yanında. Bütün öğrendiği bilgileri büyük bir telaşla anında Nevzat Müdür'e yetiştiriyor.
Aa.
Sanki Esra Nevzat Müdür'le birlikte bizden gizli bir operasyon yürütüyor gibi.
Doğru tahminde bulunmuşsunuz çocuklar. Esra'nın Nevzat Müdür'ün tarafında olduğunu öğrenmemiz çok iyi oldu. Bu görüşmeden ve sonrasında birlikte atacağımız adımlardan Esra'nın haberinin olmaması gerekiyor. Eğer Nevzat Müdür bizimle görüştüğünüzü, bize yardım ettiğinizi öğrenirse bu sizin de sonunuz olur.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne amirim. Yalnız amirim kusura bakmayın ama bir an önce neler olduğunu bize anlatırsanız çok iyi olacak. En azından dünden beri kafamın içini kemirip bana inanılmaz bir baş ağrısı veren sorulardan kurtulmuş olacağım.
Haklısınız. Aslında durum hem çok basit, bir o kadar da karışık.
Biz karışıklıktan çok yorulduk amirim. Siz en iyisi bize işin en basit şeklini anlatın.
Anladığım kadarıyla beraber kaçıyorsunuz da niye?
Çünkü Nevzat Müdür'ün adamları ikimizi birden yok etmeye çalışıyorlar.
Nevzat Müdür'ün adamları derken?
Nevzat müdürün adamları derken?
Yürü.
Ne haber Esra'cığım?
Çok sağ olun başkomiserim. Sizden ne haber?
Bizden de iyilik Esra'cığım. Hallettin mi işlerini?
Hallettim.
Aferin o zaman. Burada başka işimiz kalmadığına göre merkeze dönebiliriz değil mi Engin'ciğim?
Tabii ki başkomiserim.
Affedersiniz başkomiserim. İzninizle bir şey sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin Esra'cığım.
Siz az önce nereye kayboldunuz?
Kaybolmak mı? Hiçbir yere kaybolmadık. Engin bir yere kaybolduk mu?
Yo, kaybolmadık başkomiserim.
Bak duyuyor musun? Engin de kaybolmadık diyor.
İyi de ben işimi bitirip de buraya geldiğimde siz ortalıkta yoktunuz.
Ha, sen şey diyorsun. Ne diyor Engin'cim?
Ha, bir ara markete kadar gittik ya başkomiserim sakız almak için. Onu diyor.
Markete mi gittiniz?
Hı.
İster misin?
Sağ ol.